Tekrar oldu mu görüştüğümüzden beri?
Yok, hatta ben dedim iyi geldi herhalde size gelmek. Dedim Nuray abla iyi ki şey yapmış yani, sizi söylemiş.
Geçen hafta biraz kızdın sen bana. Huzursuz oldun. Hatırlıyor musun?
Yok estağfurullah abla, kızmak gibi değil de.
Tekrar geldiğin için çok memnun oldum.
Ben size şey soracaktım abla. Geçen hafta işte sizden çıktım. Ertesi günü de Sinan Bey'in günüydü de.
Evet.
Kahve konuştuyduk ya sizle. Basmalı içiyor Sinan Bey de diye. Siz de şey yaptınız da hani.
Evet, hatırlıyorum.
Kahve istedi. Misafiri de vardı. Ben de yaptım. Yaparken
Evet. Yaparken?
ne bileyim <laughs> bir tuhaf oldum da.
Nasıl tuhaf?
Yani değişik oldu. Bir garip hissettim kendimi. Sizle konuştuk diye mi acaba?
Olabilir. Benden başka biriyle konuşmuş muydun bu konuyu?
Abla sen de konu yapıyorsun hemen, bir konu yok.
Yok, kahveyi kastettim ben. Kahveyle ilgili konuşmuştuk ya seninle. Sıcak suyu hemen dökmemek gerekiyor demiştin sen. Daha önce başkasıyla konuşmadıysan bunu, o gün temizliğe gittiğin evde aklına gelmesi normal. Yani onu demek istedim.